Ben bin dokuz yüz otuz altı Samsun doğumluyum. Daha evvel de tabelacılık yaptım. Şimdi boştayım. Yaşlılık var, yaşlılık da boş. Ben çok oldu. Aşağı yukarı on beş yirmi sene, on beş senedir çalışmıyorum. Geçimimiz yok. Şey, yaşlılık parası alıyor. Zor olsa da ne yapalım bundan sonra hana fatma yapacak halimiz yok. <laughs> Yaş geçmiş. Bundan sonra ne olur? İki kişi ne yapacağım bu yaştan sonra, dans edecek halim yok. Televizyon seyrederim, haberleri dinlerim, bir de maç izlerim, Samsunspor'u tutarım. Samsunsporluyum. Asla Samsunsporluyum. Eskiden Fenerliydim, sonra Samsunlu oldum. Hepsinin içindeyim. Benim iki tanesi benim sınıf arkadaşım. Sonra onlar meşhur oldular. Su faturası, elektrik, fiyatlar yüksek. Soba yakıyorduk. Şimdi bu seneye kadar soba yakıyorduk. Şimdi şey yakıyoruz. Kombi kullanıyoruz. Bütün oda değil, bir tane odamız var. Hepsi içinde. O bir, birinin üzerinde oluyor. Bir buçuk milyar lira yakın. Torunlarım var. En büyük zenginlik. Kızlarım var, torunlarım var. Şükürler olsun. O, o bizi mutlu ediyor. En büyük zenginlik o. Maddiyat sonraki. Yani bir türkü söyleyeyim size. Türkü değil de şarkı söylesem olmaz. Senden ayrı yaşayamam, çünkü çok sevdim seni. Hasretine dayanamam, sen De terk etme beni.
Ben şimdi bana bak, hastaneye gidiyorum, beni gelip alıyorlar, doktora getiriyorlar, getiriyorlar.
Köyde ne olur? Köyde para olur mu? Köylü eker biçer, verir buna, o, o alan, köyden alan kazanır. Köylü kazanmaz.
Yamalarla yamalar, yama bulamaz yamalamaya.
Eski eski. Dur azıcık ben konuşayım.
Konuşma, sen anca atları biliyorsun. Liraya gittim, beş liraya gittim, yüz liraya yüz lira aldım.
Ayşe telefon, telefon, telefon sana. Telefon çalıyor.
Aa, şey, ben koronayım, korona beni konuşurma oğlum. Ben korona hastasıyım şimdi.
Allah Allah.
Çocuğuma, kendi çocuğum.
Ateş pahası ama gene olanlar oluyor. Şeyden Ayvaz'da gidiyoruz. Ayvaz'da üç kilo kıyma verdi, üç kilo pirzola verdi, bilmem ne diyor. Alıyorlar şakır şakır herkes.
Ayvazda kuyruk var.
Nasıl oluyor bunlar?
Beş yıldır yaşıyorum. Benim durumum iyi olsa ben ev tutardım. Tutamıyorum yani. Bak burada hiçbir spotçu yoktu, ben idim spotçu. Bir şirin spot, şirin spot vardı burada. Evi çocuk aldı. Çocuğa verdi büyüm ölmeden önce. Çocuk oturuyor şimdi evde. Gittim de iki gün sonra surat kaldırdı. Hani gelin istemedi. Gelin var ya, iki gün sonra dedim dükkanda yatar mı kuru yerde? Sizin yanınıza gene gelmem dedi. Şu kuru yer onlardan daha iyi. Ee, var on beş on altı senedir. Zor oluyor ama niye yapayım ki? Ya dediler evlen, evlenmem. Hani tek başına zor olmuyor mu? Herkes soruyor bana zor ama niye yapayım ki? Zor oluyor. Gelirim yok. Burada ortalama gelir olmuyor ki. İşler kış günü duruyor. Tek tek elbise satıyor mu bu getiriyor. Bir milyona, iki milyona öyle. Hani en çok elbise satıyor. Hani gelip bakıyorlar ya. İş yok, iş olmuyor. İşler çok durgun. Bir de burası ara. Ara olduğu için burada olmuyor. Geciktirdim oluyor. Bak bu faturayı ödeyemedim. Gecikti, ikinci fatura geliyor.
Ben belediyeye gittim, belediye de yardım etmedi. Belediyeden e, kaç para göndermiş o zaman? E, dedi git bankadan çek dedim. üç yüz, üç yüz neye yetecek ki? Yardım hediyeler, ne yardım hediyeler? üç yüz yetmiyor ki. Çok yazın gitmiş idim. Zor. Yani işler <laughs> kolay değil. Çok zor. Korona oldum. Korona olduğumu bilmiyor mu ya? Tek başına baygınlık geçirmişim burada. Hiç kimsenin haberi yok. Ondan sonra gelip kapıyı çalıyorlar. Sırrına sırrına gittim, kapı açtım. Yani Allah yanınızı kimseyi şey etmesin. Aa, şimdi bunlar benim evladım işte. Bak. Hatta Allah yardım etti. Allah da hiçbir zaman... Bak bunların rızkını Allah gönderiyor. Niye biliyor musun? Bunlara baktım, bir gün darda kalmadım. Bu hayvanlara bakacaksın. Isıtmıyor, soğuk oluyor. Çok soğuk oluyor. Hele geceleri daha çok soğuk oluyor. Sabah yanmasa oluyor. Sabahı yaktığım zaman olmuyor. Sabah yanmasa mütüpet oluyor. Vallahi hiç <laughs> inancım da kalmadı artık. Bilmiyorum da. Yok hiç. Allah diyorum beni kurtar şu dükkandan diyorum. Bazı dua ediyorum hiç kurtuluş yok. Yani dükkanda kalmak ev gibi olmuyor. Çok zor. Ev gibi olmuyor ki. Eskiden daha iyiydi. Şimdi çok zor. Eskiden daha iyiydi. Şimdi zor. Şimdi her şey bağlanmış. Nasıl yaşayacağım? Çok zor. Yok. Ben ayaklarımın üstünde kendim duruyorum ki. Kimse yardım edecek kimse yok ki. Aylık bir milyar iki yüz. Tuvalet, banyo bir. Evet kira. He, ödeyemedim o zaman evet. Komşular yardım etti. Yardım etmezler ki söylesem ne olur ki? İnşallah iyi olur da. Allah'ım diyorum bir evim olsa başka bir şeyim olmasa o da olmuyor.
İki çocuğum var. Eşim şeker hastası. Gözleri görmüyor, şeker gözlerine vurdu. Böbreklerine vurdu. Kalbine vurdu. İki yıl önce, işte dokuz yıl önce sol ayağının parmaklarını aldırdık şekerden. Yoğun bakımda yattı. E, evim kira. İşte markete gitsek pazara gidelim. Pazara gitsek markete gidemiyoruz. Ne biterse evde doğru düz gidip market, bir market göremiyoruz.
Durumumuz sürekli hastanelerde. Adam aldı beş on kuruş maaş emeklisi. Ben ben bu ilacı mecbur alacağım. Bu adamı yaşatacak durumdaysam ben bu ilacı almak zorundayım. Yaşatmaya da çalışıyorum elimden geldiği kadar. Önce Allah kurban olduğum yaradan sonra elimden geldiği kadar adamın aldığı kiracıyım, ev taşıyorum, bankadan kredi çekiyorum. Aldığım para yetmiyor, kredi kartına giriyorum. Vallahi hayatımız böyle faturalar başını aldı gidiyor. Marketler pazarlar başını aldı gidiyor. Sürekli hastanelerden kendim rahatsızım. Ameliyat diyor, ameliyat olamıyorum. Nasıl olamıyorum? Adamın gözü görmüyor, kulak işitmiyor. Kalp, kalp ilacı kullanıyor, kalp öyle. Böbrekler diyalize girmek üzere. Bir girdik iki yıl önce işte o yoğun bakıma çıkınca diyalize girdik. İşte bakım parasına da şimdi şu an yine başvurduk. O da olmasa ben acımdan öleceğim, kuru ekmeği dahi bulamayacağım kardeşim. Ben çocuğum inanır mısın? on lirayla babalık günahı boynuma on lirayla çocuğumu ben okula gönderdiğim gün var. Bunu büyükler dinliyorsa bunu büyükler de on T L, on T L. on T L'ne on yedi yaşındaki çocuk, lise sona giden çocuk, lise sona giden çocuk on T L ne ya, ne on T L ne? Ben yirmi lira veremiyorum çocuğumu, on yedi yaşındaki çocuğun eline, ben yirmi T L çocuğumun eline para veremiyorum. Biz niye bugünlere böyle düştük? Bizim şeyimiz ne? Fakir olmayla, insan hasta olmayla. Yani bu her şeyin şeyini çekmek biz zorunda mıyız? Her şey bu hastalar mı çeksin? Her şeyi bu fakirler mi çeksin? Yani soruyorum yani bunu Allah aşkına bunu yani büyükler dinliyorsa bunu büyüklere dinletin. Benim aldığım parayı alsın, benim aldığım parayı geçirsin, onu alnından doğru ayağının altından öpeceğim, ayaklarının altından. Benim elime şu gelen parayla geçinsin, geçinsin. Benim diyor şu elini şu duruma getirsin. Onların ayağının altını öpeceğim, ayağını kaldırdım, şu ayağının altını öptüğü öpeceğim onları. İnsan yani insan bu kadar, bu kadar olmaz ya. Battık biz, battık ya. Geçinemiyorum kardeşim, geçinemiyorum.
Çalışamıyorum, on yıldır çalışamıyorum. Hiçbir yere de çıkamıyorum. Sadece bir hastane hastane, o da engelli aracından. Kimse gelip de kapımı açmaz. Sonra öldü mü kaldım bu insan. Bu insan zamanında biz bu adam bizim yanımıza geldi. Bu bize yardım etti. Biz bu adamın kapısını niye açmıyoruz diye. Kimse şu anda düşenin kim, kimse dost olmuyormuş. Ben şu dört duvar arasında ben iki tane eşim, iki tane çocuğum, bir de karım olmasa ben kafayı yiyeceğim burada. Burada kafayı yiyeceğim. Çünkü çıkamıyorum dışarı. Çıkma şansım yok artık. E, malunun emekli olmak zorunda kaldım. Malunun derken vergi indiriminde yani. Bir gecenin içinde hemen kestiler beş parmağın beşinde. Beşinde kestiler. Bir gecenin içinde kestiler. İki ay orada çapada yattım. yirmi güne yakın şey orada su altında oksijene girdim. Çıktık Nisan'ın on beşi miydi yirmisi mi o civarda çıktık geldik. İşte ondan bu yana da çekiyorum, halen çekiyorum. Vallahi elime benim aldığım maaş, elime doğru maaş geçmiyor. Benim aldığım para kredi kartına gidiyor. Açık konuşayım.
E, kira bir milyar.
Ayda elime geçen para bin üç yüz lira net. Net elime geçen, o geçen. O bin üç yüz lira söylemezse hep çocuğun okul parası mı oluyor? Çocuğun harçlığı mı oluyor? Onların iki tane çocuk. Hesabını siz yapın. Hesabını siz yapın.
Hiç düşünmüyorum. Hep böyle gelecek, hep böyle gidecek sanıyorum. Bilmiyorum yani. Hiç sanmıyorum. Bir gün daha iyi saatlerde düşüneceğimi, yaşayacağımı düşünmüyorum. Bizim gibileri çiğneme, çiğnenmesin, ezilmesin. Ezilmesin. Ya benim halim meydanda, benim durumum meydanda. Bir insan bir Allah'ı varsa, bir insan Allah'ına güveniyorsa bizim gibi insanlar bu duruma düşmesin. Bir şey demiyorum da. Vallahi içim çok doluydu ya. Çok dolu ya, geçinemiyorum kardeşim.
İsmim Ali, on ikinci sınıf öğrencisiyim. Anadolu Lisesi okuyorum. Hobilerim müzik dinlemek. Boş zamanlarımda müzik dinliyorum veya cumartesi pazarsa iş çıkarsa işe gidiyorum. Onun dışında kütüphaneye falan gidiyoruz.
Adım Sabri, sekizinci sınıfa gidiyorum. Hobim yok.
Harp okuluna gitmek isterim. Kara Harp Okulu. Asker öğrenci temini yapıyor. Yani okula giderken hava soğuk olunca, yağmur falan yağınca hafif zorluklar çekiyoruz ama yapacak bir şey yok.
Sağlık mesleği Sağlık mesleği şey yapmak istiyorum. Yani hemşire olmak istiyorum. Okula gidip geliyorum sadece.
Ulaşım eee şeyle, Silivri araçları var. Buradan giden İ E T T'nin, onlarla gidiyorum. Gerçi ona gitmek için bir, bir iki kilometre falan yürüyorum buradan. Okulun servisi var ama hani ücretlerden dolayı ailemi sıkıntıya sokmak istemiyorum açıkçası. O yüzden gerek duymuyorum. Yani ben online eğitim sırasında çalıştım biraz. Hani oradan da elime bir beş yüz altı yüz lira kadar para geçti. Onunla bir bilgisayar alabildim, onunla girdim. Ya arada oldu, bir tane daha telefon var. Onda telefondan girdi, yapacak bir şey yok. O konuda pek. Yani ileriye dair şu an pek bir hedefim yok açıkçası.
Orduluyum. İstanbul'a doksanların sonlarında geldim. kırk altı yaşındayım. Burada ikinci el eşya işi falan yapıyorum. Yani günlük herhangi bir iş gibi.
Bekarım, hiç evlenmedim. Böyle bir niyeti de düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'deki yaşam koşulları biraz zor. Yaşayabilmek için, evlenebilmek için iyi bir para kazanmak lazım. Ya da herkes çalışması lazım ailede. Eş ve iki taraf, yani kadın ve erkek. Bu da biraz zor gözüktüğü için herhangi bir şey düşünmüyorum. Gençlik dönemlerinde ya bilgisayarla çok uğraştım. Sosyal hizmetlerde devletin yurdunda büyüdüğüm için bilgisayarla tanıştım. bin dokuz yüz seksen altı seksen yediden sonra çok uzun bir süre bilgisayar kullandım. Tabii bir kaza sonucu sağ elimi kullanamadığım için bırakmak zorunda kaldım. Yine burada iş yeriyle ilgili işler yaparken bir gün bir vitrin, vitrin taşırken orta bir parçası kırıldı ve elim içine girdi. Cam komple parçaladı kolumu. Bu sayede bilgisayar kullanamıyorum. Bilgisayar kullanamadığım için eski yaptığım işe devam edemiyorum. Şu an anca böyle ikinci el işi gündelik çalışıyoruz. Ekonomik olarak da çok zor oldu. Yaşam koşulu olarak da çok zor oldu. Belli bir dönem mecburen İstanbul'dan gittim. <clears throat> Yani e, ablam vesaire bunlar az çok yardımcı oldu, baktı. Bir süre oralarda idare etmek zorunda kaldım. Daha sonra tekrar orada da sürekli birilerine yük olmamak için mecbur İstanbul'a tekrar döndüm. Başka herhangi bir akrabalarla pek aram yok. Çünkü yaşadığım hayattan dolayı annem ben küçükken babamın vefatından sonra akrabalar tarafından para karşılığı başkasına verilmiş. Ben de onunla askerde bulup görüşmeye başladım diye herkes sırt çevirdi. Böyle olunca da hiç kimseyle görüşmemeye daha iyi dedim. Sadece annemle görüşüyorum ya da ablamla. Bu şekilde. Hayat boyu kaç yıldır çalışıyorsun <laughs> dersen herhalde yedi sekiz yaşından beri, otuz beş seneden beridir hemen hemen çalışıyorum. Hiç çalışmayı bırakmadık. Mecbur olarak çalışıyoruz. Çünkü hem ülkenin yaşam koşulları zor, hem insanların bireysel olarak kendini ayağının üzerine basabilmesi için çalışmak zorunda diye düşünüp öyle eğitildik. Biraz zorunluluk gibi hissettiğim için bu şekilde devam ettim. Ondan sonra günümüzde nasıl hissediyorum desem mecburiyet. Sadece mecburiyet diyelim. Günlük ortalama yüz lira civarı gelir var. Bu gelir de çalışırsan var, çalışmazsan yok. Şu an ben e, maddiyat olarak çok büyük güç olmadığı için ev tutmuyorum. Tutamıyoruz daha doğrusu şu anki imkanlarla böyle bir şey zor. Ben kendi iş yerimin deposunda bir yatak koydum. Burada da elektrik vesaire falan oluyor. E, idare etmeye çalışıyorum.
Bir gün daha iyi şartlar altında yaşayabilme umudu Türkiye koşullarında şu an için zor. Belki daha ileriki bir dönemlerde olabilir. Şimdiki gençlere özellikle bakıyoruz. Bir fırsatını bulsalar anında yurt dışına gidecekler. Oradaki yaşam koşullarının daha iyi olduğunu görüyorlar, biliyorlar. Biz bilmiyoruz. Belki daha kötü de olabilir. Ona bir, o konuda kesin bir kar-, şeyimiz yok, e, bilincimiz yok ama görüntü üzerinden herkesin daha iyi şartlarda yaşamak için dışarıya çıkma hevesi var. Bana maddi yardım konusunda herhangi bir kurum kuruluş yardım etmedi. Özellikle pandemi döneminde e, sosyal yardım fonu adı altında sözde ihtiyacı olan insanlara biner lira yardım konusunda bir açıklaması oldu hükümetin ama iki bin on dokuz Nisan ayından beridir başvuru yapmama rağmen herhangi bir şekilde yardım olmadı. İş yerinin kirası ortalama üç bin beş yüz, yani bir kat üç bin beş yüz lira. Tabii dükkan olarak da sayarsak altı bin lira civarı bir kirası oluyor. Yaklaşık on iki on üç yıldan beridir burada yaşıyorum. Da yaşamak zorundayım. Banyo, tuvalet konusunda termosifon koydum. Tuvaletim var. Tuvaletin içine bir tane termosifon, e, duş başlığı vesaire bu tür şekilde idare etmeye çalışıyorum. Bir küvet ya da kabinli bir banyo şeklinde bir imkanımız yok. Ya soğuktan dolayı zor oluyor ancak e, termosifonun ısısı yettiği kadar ısınmaya çalışıyoruz. Söylemek istediğim son bir şey. Yani e, bu ülkede halkın bu kadar zorluk çekerken yöneticilerin, milletvekillerinin bu kadar zenginlik içinde, lüks içinde yaşaması, ülke ekonomisinin bu kadar kötüyken şatafat içinde yaşayan bir büyüklerimizin, sözde büyüklerimizin olması acı veriyor. Devletin herkese eşit davranması, maddi olarak olmasa bile bütün insanların hayat standartları konusunda eşit davranması gerektiğini düşünüyorum. Ve ülkemizin, insanlarımızın daha da iyiye gidebilmesi için üretim yapmamız gerekiyor. bin dokuz yüz otuzlarda kurulmaya başlanan fabrikalar daha sonraki dönemlerde Atatürk'ün vefat etmesinden sonra yavaş yavaş satıldı ve üretimimiz durdu. Bundan sonra tek gelişebilme yöntemimiz sanayileşmek, üretim yapmak ve halkın refahını yükseltmek.
Başka diyebileceğim bir şey yok.
Nasıl oluyor bunlar?
Yani ileriye dair şu an pek bir hedefim yok açıkçası.
Allah'ım diyorum bir evim olsa başka bir şeyim olmasa o da olmuyor.
Bugün daha iyi saatlerde düşüneceğimi, yaşayacağımı düşünmüyorum.
Mücadelemiz İstanbul.